Radarımızı tanımaya devam edelim. A Z penceresini açtığımızda Guard Zone penceresi çıkıyor arkadaşlar. Burada Zone biri e, açtığımız zaman böyle bir çerçeve çıkıyor bakın. Şurada Edit bir dediğimiz zaman e, bunun üzerinde istediğimiz e, değişiklikleri yapabiliriz. Zone Edit bir ve Edit iki, yani iki tane farklı e, zone bölgesi belirleyebiliriz. Ne demektir bu zone bölgesi? Şu Edit biri aktifleştirdiğimizde bakın şöyle e, kendimizden olan mesafesini şu alt kısmından mesela kendimize şu iç çerçevesi iki mil e, ayarlayalım. iki mil mesafesinde. Şu dış çerçevesi de e, üç mil ya da dört mil olsun. dört millik bir alan, yani şu gemi, şuradaki gemi e, bu dört millik mesafenin içerisine girdiği anda bana alarm versin. Yani emniyetli bir alan, kendime emniyetli bir alan seçiyorum. Bunu seçerken şöyle üç yüz altmış derece her taraftan gelebilecek gemileri e, gör, algıla, bana haber ver diyebildiğim gibi bunu belli bir alan içinde belirleyebilirim. Yani gemimizin, gemimize prova istikametinden gelen gemileri sadece algıladığında bana haber ver diyebilirim. Ya da biz yavaş gidiyorsak arka taraftan gelen daha hızlı gemileri de bana algıla, haber ver diyebilirim de. Dolayısıyla bunu üç yüz altmış derece her taraftan böyle ne yapabilirim? E, çerçeveyi belirleyebilirim. Bunu daha yakın mesela bir mile alalım. İç çerçevesi bir mil, dış çerçevesi dört mil değil de iki mil olsun. iki millik alanın içerisine, şu alan içerisine gemi girdiğinde bana e, haber ver, ben de emniyetimi ona göre alayım diyebilirim. İkinci bir halka olarak e, şurada Edit iki dediğimiz zaman bakın bir ile ilgili bir işlem yapamıyorum. İkinci guard zone'umu aktifleştirmiş oluyorum. Bu ikinci halkam da böyle prova istikametinden gelecek olan gemileri bana haber vermiş olsun. Şimdi bakın e, <clears throat> şu anda e, alarm vermeye başladı. Alarm bir diyor. Guard zone alarmı ne demek? Bakın şu çemberin içerisine giren şu gemileri ne yapmış oluyor? Bana haber vermiş oluyor. Range'imi biraz daha düşürüp bunları görelim. altı millik bir alan taradık. Şöyle üç millik bir alan tarayalım. üç millik alan taradığımda bakın e, Course up e, görüntülerde biraz Heh, şimdi düzeldi. E, Course up konumunda gemi yukarıya doğru giderken bakın şurada bir tane alarm var. Şurada bir tane alarm var. Bir de şurada bir tane alarm. Şurada da bir ayrı bir alarm var. Şöyle pencereden de baktığımız zaman etrafımda gemiler olduğunu, bunların mesafelerini bana ne yapmış oluyor? E, vermiş oluyor. Yani o alarm içerisine belirlemiş olduğum alan içerisine giren bu gemiler ile bir çatışma tehlikesi var mı yok mu? Ben ne yapmış olacağım? Onun değerlendirmesini yapacağım. Ve eğer bir çatışma tehlikesi varsa buna göre gerekli manevra işlemlerini yapmış olacağım. Dolayısıyla bu guard zone dediğimiz e, olayda e, kendime emniyetli bir alan belirliyorum. Bu emniyetli alan içerisinde e, gemiler girdiğinde bana haber ver demek suretiyle e, radarıma emniyet ayarını ne yapmış oluyorum? Gerçekleştirmiş oluyorum. Şurada bunları kapatmak istediğimizde üzerine gelip off konumuna aldığımızda, şunları off konumuna aldığımızda e, buradan pencereden çıktığımızda bunlar ne yapmış oluyor? Kapanmış oluyor. Şurada alarmlar kısmında bakın başka bir alarm veriyor. Bu alarmda nedir? Şöyle ARPA özelliğini aktifleştiriyoruz arkadaşlar. ARPA kısmına bastığımızda ARPA radarımız açılmış oluyor. ARPA radarın bu fonksiyonunda e, ARPA data off konumunda şu anda. Biz bunu ne yapıyoruz? On konumuna alıyoruz. Yani şu anda ARPA radarımızı çalıştırdık ve çevremizden gelecek olan e, gemi bilgilerini bana alıp vermesini isteyeceğim. Şurada e, A I S data kısmını aktifleştiriyorum. Yani benim e, gemimdeki A I S e, açıksa ve çevremdeki gemilerin e, A I S'leri açıksa o gemilerin bilgilerini bana ne yapacak? Vermiş olacak. Mesela şu hedef için e, <clears throat> bilgilerine bakacak olursak şöyle çıkalım. Bakın yedi numaralı hedef. E, yedi numaralı hedefin şöyle M M S I bilgisi, A I S bilgisi, A I S cihazımız bağlantılı olduğu için e, A I S cihazından e, gelen bilgiler bunlar arkadaşlar. E, karşımızdaki geminin A I S'i de açık. Ona bu bilgiler girilmişse bu bilgileri ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Nedir bu bilgilerde? M M S I bilgisi, o geminin pruva bilgisi, gemi Tipiyle alakalı giril, bilgi girilmemiş. Onun için e, göremiyoruz. İ M O numarasını görebiliyoruz. Çağrı işareti alfa O S dokuz diye çağrı işareti var. Onu görebiliyoruz. E, dolayısıyla <clears throat> biz o gemiye, bu yedi numaralı gemiye eğer bir çatışma tehlikesi var ve biz onunla iletişime geçmemiz gerekiyorsa buradaki e, bilgilerden ne yapabiliriz? O gemiye ulaşabiliriz. Telsizden çağrı yapıp e, niyetinin ne olduğunu, nasıl bir manevra yapması gerektiğiyle ilgili bilgi alışverişinde bulunuruz. E, <clears throat> o gemiye ait diğer bilgileri de gene bu pencereden görebiliyoruz. Şuradan değiştirmek suretiyle. E, bu da e, bizim o gemiye olan mesafemiz, e, onun kaç derecede kerterize ettiği, C P I'yi sıfır nokta sekiz deniz mili olarak vermiş. C P I'sını e, görebiliyoruz. Yani en yakın yaklaşma noktası değerini, e, T C P I'yi en yakın yaklaşma noktasına olan zamanı, e, rota bilgilerini, bow cross, range ve time değerlerini görebiliyoruz. Bakın orada. E, yani pruvamızdan e, geçiş zamanı ve geçiş süresini e, burada görebiliyoruz. Dolayısıyla e, gemileri bu şekilde pilotladığımızda, bakın bunu sekiz numaralı olarak pilotladık. E, bu gemiye ait bilgileri burada, şu gemiye ait bilgileri üç numaralı hedef olarak, bu gemiye ait bilgileri e, ARPA cihazımız, yani e, radarımız ARPA özelliğinden dolayı tam otomatik bir şekilde bunları e, görüyor, algılıyor e, ve değerlerini hesaplayıp burada bize direkt karşımıza ne yapmış oluyor? Çıkarmış oluyor. Dolayısıyla bizlerde çatışma tehlikesi varsa eğer ne yapıyoruz? Bunları görebiliyoruz. Mesela bakın burada iki numaralı e, cisim için e, C P I, T C P I alarmı vermiş. Dolayısıyla üç numaralı cisim için vermiş. Üzerine gelip onu gördüğümüzü ifade edecek şekilde sildiğimiz zaman diğer alarmı gösteriyor. beş numaralı için, e, şu gemi için bakın veriyor. sekiz numara için veriyor. Derken e, belirlemiş olduğumuz limit değerleri içerisine giren, şu değerlerin içerisine giren gemileri varsa bunları bize algılayıp burada alarm şeklinde sesli, burada da kırmızı hemen rengini değiştirmek suretiyle şurada yeşil, burada kırmızı renkli e, olacak şekilde renk değiştirmek suretiyle tehlikenin e, olduğunu bize burada alarm vererek ifade etmiş oluyor. Bu, e, şu değerleri biz kendimiz belirleyebiliyoruz. Onu da bu arpa özelliğinde bu pencereyi açtığımız zaman şurada limit ve setting ayarları var. Burada C P I değerini iki vermişiz. Bunu istersek, e, daha da düşürtebiliriz ya da arttırabiliriz. Bakın istediğimiz mesafeye yüz deniz mili mesafesine kadar arttırıp, e, minimumda sıfır virgül bir ya da sıfır. Bu istemediğimiz bir değer de şöyle, e, olabilen bir değer diyelim. bir mil. Mesela bir mil yakınıma gelen gemileri bana alarm ver. Bu T C P I'de de buna olan mesafe, e, süre, e, beş dakika on dakika kala, yani bir mile on dakika kala bana haber ver ya da beş dakika kala haber ver şeklinde, e, ayarlamamızı yapabiliriz. Provamızdan geçiş mesafesi iki mil olsun ya da bir mil olsun, bunu da değiştirebiliyoruz. Provamızdan geçiş zamanını burada değiştirebiliyoruz. Dolayısıyla bu değerlerimizi biz girdiğimiz zaman bununla ilgili, e, yaklaşmalar meydana geldiğinde bakın mesela şu gemi için ne yaptı? Bow cross diyor. E, sekiz numaralı hedefin provamızdan geçiş, e, mesafesi içerisine girdiğini, e, bize alarm veriyor. Dolayısıyla da biz, e, manevramızı ne yapacağız? Buna göre gerçekleştireceğiz. Çatışma tehlikesi varsa biz provamızdan, e, bu gemiyi bakın provamızdaki bu gemiyle çatışma tehlikesi söz konusu. Biz onun şu anda iskele, e, fenerini, bordo fenerini, yani iskele kırmızı bordo fenerini görüyoruz. Dolayısıyla burada bizim yol vermemiz gerektiği için ne yapıyoruz? Rotamızı sancağa doğru değiştiriyoruz. Rotamızı sancağa doğru belirgin bir şekilde değiştiriyoruz ve bu geminin yolundan ne yapmaya çalışıyoruz? Çıkmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bu manevrayı yapabilmemiz için radardan, e, bu görüntüyü ne yapmış oluyoruz? Almış oluyoruz. Alarmlarda da bana, e, bunu vermesini istediğim için, e, bu alarm belirlenen limitler içerisine, e, mesafe limitleri içerisine girdiği anda da burada sesli, burada da görüntülü bir şekilde alarm veriyor ve ben hemen köprü üstünden bakıyorum, çatışma tehlikesi var. Bakın ne yaptım? E, hemen rota değişikliği yaptım. O geminin rotasından çıktım. E, belirgin bir rota değişikliği yaptıktan sonra, e, gitmek istediğimiz, e, istikamete, yani onun rotasından çıktıktan sonra gitmek istediğimiz rotaya düzeltme yaparız ve, e, yolumuza devam ederiz. Dolayısıyla arpa radarın E, arpa radarımızı kullanırken e, temel amacımız bu. Otomatik olarak pilotlamaları yapmasını istiyoruz. Pilotlamaları otomatik bir şekilde yapıyor. Belirlediğimiz sınırlar içerisinde, şurada limit ve setting ayarlarında belirlediğimiz şu sınırlar içerisinde e, herhangi bir cisim, yani gemi olduğunda çatışma tehlikesi varsa bana bildir. Görüntülü bir şekilde burada olduğu gibi yanıp sönüyor, bildir. Şurada da sesli bir şekilde e, bunu bana bildir. Ben de ona göre e, önlemimi alayım maksatlı biz bu radarı ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? Kullanmış oluyoruz. Dolayısıyla e, bu ayarları e, kendimiz ne yapacağız? E, göstereceğiz. E, tüm hedeflerin e, numaralarını, isimlerini bana gönder şeklinde e, tanımlayabiliyoruz. Bir kısmını ya da tümünü şeklinde buradan da tanımlayabiliyoruz. <clears throat> Geçmiş pozisyon bilgilerini göster dediğimizde bunu burada bakın on beş saniye ile otuz saniye, bir dakika gibi e, pencereler var. Yani on beş saniyeden on altı dakikaya kadar farklı e, e, seçenekler var. Burada dört dakikalık geçmiş pozisyon bilgisini bana göster dediğimde gemi hareket ettikçe burada pozisyonunu e, arkasından bir iz bırakarak ne yapacak? Bana göstermeye çalışacak. E, hedeflerin I D numaralarını e, kapat, göster ya da gösterme seçeneği buradan belirleyebiliyorum. E, dolayısıyla <clears throat> şu anda etraftaki gemileri bakın üç numara, şuna üzerine gelip tıkladığımda sekiz numaralı gemiye ait bilgiler, yedi numaralı ait gemiye bilgiler, şu gemiyi istediğimde bir numaralı gemiye ait bilgiler ve e, çağırma işaretleriyle ilgili tanımlayıcı bilgilerini de görebiliyorum. Dolayısıyla bu arpa e, fonksiyonunu da bu şekilde buradan e, görmüş oluyoruz arkadaşlar.